Ya vallahi herhalde benim kafam çalışmıyor. Hiçbir şey anlamadım ki.
Ya oğlum bunda anlamayacak bir şey yok ki. Biz Emre ile eve iki tane kız davet edeceğiz. Sen de o sırada evde olmayacaksın.
Ha. Ya niye ki?
Oğlum kızlar üç kişi gelmiyor ki. Kızlar iki kişi. E bizim de iki kişi olmamız lazım. Ders çalışacağız zaten. Sen anlamazsın.
Oğlum nasıl anlamam? Benim bütün derslerim yüz.
O yüzden anlamıyorsun işte abicim. Bizim kızlarla denk olmamız lazım.
E tamam. Ben de kızlardan olayım o zaman.
Oğlum halı saha maçı mı bu?
Abicim sen çok iyi bildiğin için biz sen ders anlatınca anlamıyoruz. Biz bir de kızlardan dinleyelim en iyisi.
Ha.
O yüzden senin evde olmaman lazım. Bizim artık bu konuda yani ders konusunda kendi ayaklarımızın üzerinde durmamız lazım.
E nereye gideceğim ben?
Sen Emre'lere git Emre'lere.
Evet evet bize git. Babamla muhabbet edersin ha. Babam seni çok seviyor.
Haluk amca ve ben. Hadi hayırlısı bakalım.
Kaç çeşit zeytinyağlı yapacağız anneciğim?
Kızım sen niye bu kadar abartıyorsun bu işi?
Anneciğim sen neden bu kadar abartmıyorsun?
Kızım her zaman ne yiyorsak o zaman da aynı şeyi yiyeceğiz.
Hayır babacığım, bu her akşamdan farklı bir akşam olacak. Ya lütfen biraz özen gösterir misiniz? Ben burada stresten ölüyorum. Siz hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsunuz.
Hı, geldi Mazhar. Yok mu Fuat'la havuç?
Ya beni eve almadılar. Buraya gönderdiler.
Niye?
E ders çalışacaklarmış.
Oğlum onların arasında en ders çalışılacak sensin.
Ya ben de öyle söyledim ama illa kızlarla çalışacaklarmış.
Bak görüyorsun değil mi havuç oğlunu? Kızları görünce zihni açılıyor.
Karnın aç mı diye sormak isterdim ama cevabı bildiğim için hiç sormuyorum Mazhar Bey.
Yok ya tokum ben. Çok mu ısrar ediyorsunuz?
Geç hadi geç.
Tamam. İlişeyim ben şöyle.
Makarna yer misin?
Yerim. Teşekkürler.